Arkadaşlar yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve ben işe gidiyorum arkadaşlar. Şöyle hazırlandım, çıkacağım. Bizimkiler burada. Alyoşuma şöyle bakın. Hazırlandı. Ayam da burada dans yapıyor. Orhan da şimdi yeni. Orhan gececiydi. Kahvaltı falan hazırladım şimdi. Kahvaltı dedim. Yani şey kızartma falan. O ondan yiyor. O Alyoşum da bugün evde. Ben de çıkıyorum evden arkadaşlar. Şöyle bir kısa Aldi'ye girdim arkadaşlar. Bakalım bir neler var. Birkaç bir şey almak istiyorum. Evde birkaç eksiğim vardı. Bir tane şundan alayım. Şurada da muzlar var. Birkaç tane de muz alsam iyi olur. Çok da almasam iyi olur. Pek de yenmiyor. Neyse aldım şöyle. Bir tane elma alayım. Neden birkaç bir şey alayım öyle geçeyim işe. Şundan alayım. Domatesten salatalığı da şeyden almak istiyorum arkadaşlar. Özbaktat'tan. Bunlar ucuzlamış arkadaşlar. Şöyle kırmızı biberler bir euro elli kuruş. Bir tane şöyle mayonez aldım. Burada pek ihtiyacım yok. Yine bir tane şöyle şundan alayım. Şöyle çamaşır seti de gelmiş arkadaşlar. Ça-, ta-, yani çamaşır se-, e, sepeti. Hoş durumu duruyor. Fiyatını göremedim ama şöyle bir şey var. Banyo için falan güzel mesela. Böyle wax, was box. Bunlardan da var. Ütü. Nasıl güzellermiş.
Bu kadar arkadaşlar, başka bir şey almıyorum. Şöyle küçük çikolatalardan gelmiş. Hı hı. Arkadaşlar bugün günlerden pazar ve biz Media Markt'a geldik ama çok kalabalık burası. Alyoş'um da burada. Biz Alyoş için iPad bakmaya geldik. Alya'nın iPad'i kırıldı. Bozuldu yani, bayağıdır bozuk. Bakalım, ana Dyson varmış burada. Bakalım artık nerede bilmiyorum ama bir iPad alacağız artık Alya'ya. Şöyle iPad'lere baktık biz de arkadaşlar. Şey almaya karar verdik. Apple'ın iPad Air. Şundan. Bundan alıyoruz. Şöyle hemen üstüne kabında şey kılıfını. Onu da alıyoruz. Oğlan şimdi almaya gitti. Mavi rengini aldık. Bir mavisi vardı, bir de gri rengini. Alya mavisini istedi. Değil mi annem? Hadi bakalım. Arkadaşlar merhaba, yeni güne hoş geldiniz. Arkadaşlar sabah kalktım, şöyle bir kek yaptım. Elmalı kek. Bakalım bayağı soğudu şimdi. Çıkacak mı kalıbından diye merak ediyorum. İnşallah çıkar arkadaşlar. Bir yandan da makarna koydum arkadaşlar. Makarna yapıyorum. Ben çalışacağım, hazırlandım şöyle görüyorsunuz. Mantı çorbası yaptım. Bayağı bir şeyler yaptım. Ayem okuldan geldi. Orhan onu okuldan aldı geldi. Şimdi Orhan e, bir arabayı yıkamaya gitti. Yıkayayım geleyim dedi. Hava da soğuk ama güzel güneşli bir gün. Arkadaşlar birkaç gündür böyle e, çekiyorum. Böyle karışık bir şeyler çektim herhalde. Alya'ya e, Media Markt'a iPad almaya gitti. Gerçekten o lazımdı. Ondan sonra bu böyle çıkmayacak.
Ee, Berkan'ın doğum günü vardı. Oraya bir uğradık ondan sonra. Ben zaten çalışıyordum. Az bir Berkan'a uğradık. Onun e, pastasını yediydik. Ondan sonra da ben zaten geri işe gittim arkadaşlar. İşte böyle bugün de çalışıyorum. Ondan sonra bu hafta biraz rahatım. Bu geçen hafta çok çalıştım arkadaşlar. Bayağı yoruldum aslında. Şey, e, bugün çalışıyorum. Bugün kısa çalışacağım. beşten e, dokuz buçuğa kadar. Ondan sonra e, Perşembe günü çalışacağım. Perşembe günü de e, işte sadece bu iki gün bu hafta. Geri kalan evdeyim. Hafta sonu da Amsterdam'a e, bir ben teyzemgile gideceğiz. Lena'nın, Lia'nın doğum gününü kutlamaya. İnşallah sizi de yanımda götürürüm. İnşallah bu çıkar. Keki bir çıkarttım arkadaşlar kalıptan. Şöyle dedim size de bir göstereyim. Nasıl güzel olmuş valla. Arkadaşlar dün e, çalıştım geldim, e, şeye gittim, Action'a gittim. İş yerinden, e, iş yerine varmadan bir Action'a uğradım. Birkaç alacağım vardı. Onları da size bir göstereyim dedim. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar, paket yapıyorsunuz ya şu transparent kağıttan. Bir tane bundan aldım. Ondan sonra bir tane şundan aldım tuvalet için. Tuvalet ilacı. Bir tane böyle hafta sonu Amsterdam'a gideceğiz arkadaşlar. Ee, Lia'dan Lena'nın doğum gününü kutlamaya böyle bir paketleme yapacağım. Onu aldıydım. Şöyle şu alüminyum foliden falan aldım arkadaşlar. Bunları e, anneanneme aldım. Her gittiğimde bir anneanneme alıyorum görünce. Şöyle koyayım onları. Bunu da anneanneme aldım. Bunu da annemgile gideceğiz. Şöyle bir e, Alya için, tuvalete kullanmak için. Bunlar arkadaşlar şey e, kap kurulama bezi olarak çok e, güzel oluyor. Action'da her zaman olmuyor. Arada bir geliyor. Gördüğümde alıyorum. Bunları e, şimdi üç paketim oldu. Yeni mutfağım için. Sonra. Ondan sonra biz Alyoş'umla çok slime yaptığımız için arkadaşlar geçen bundan bir tane aldıydım. Bakın şöyle içinde değişik değişik bir şeyler var. Şöyle simli mimli bir şeyle. Bunlardan slime'ın içine atıyoruz. O da neredeyse bittiydi. Ondan sonra şöyle bir tane çikolata aldım. Şu normal beyaz Milka'nın e, beyaz diyorum yani sütlü e, çikolata. Bu şey e, Dubai çikolatası için e, kullanacağız. Aya yine birkaç gündür anne Dubai çikolatası yapalım diyor. E, bakalım herhalde bir birkaç güne falan yaparız dedim, bulunsun. Böyle bir tane büyük alınca da ısıtıyorum tavada arkadaşlar. Çok kolay oluyor. Bir tanesi tam böyle yetiyor.
İşte bu o. Bu, bir de bunu aldım. Bilmiyorum işte denedim mi ki acaba, denemedim mi ki güzel gözüktü diye aldım vallahi bunu da. Ondan sonra yine şöyle slime yapmak için Alyoş'umla arada yapıyor. Arkadaşlar biz çok slime yapıyoruz bu arada. Neredeyse her gün slime yapıyoruz. Ama çekmiyorum her gün video ya. Sıkılmayın videoda her gün slime izlemeyin diye. Bundan işte azaldıydı, yine aldım. Ondan sonra, sonra da şöyle birkaç çikolata, çikolata aldım bir tane böyle. Bir tane bundan aldım. Şeker. Bir tane de böyle lolis aldım arkadaşlar. İşte böyle bu kadar aldıklarım herhalde. Başka bir şey almışım mı? Yok, başka bir şey almadım. <coughs> yirmi altı euro vermişim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün bu arada günlerden salı. Ee, anneanneme uğradık ilk önce. Lia çünkü anneannemdeydi. Lia'yı da aldık. Şimdi doğru annemgile gidiyoruz. Yakın zaten buraya arkadaşlar. Arabayla bir dakika bile değil. Ondan sonra şimdi işte doğru annemgile gidiyoruz. Lia'dan Alya arkada oturuyorlar. İşte böyle arkadaşlar. Yeni gelenlerimiz var aramızda. Hoş geldiniz hepiniz. Hadi bakalım doğru annemgile gidiyoruz.
Sizin
Arkadaşlar biz geldik, annemgildeyiz şimdi. Lena, Lia, ay Lena diyorum. Lia, Alya burada.
size hazırladım.
Gel, gel bir öpeyim kızım gel.
Evet.
Bir öpeyim dede gel.
Babam da be- biraz beli ağrıyormuş.
Ee, ben size
Pek şey e, kımıldayamıyor.
bak ben meyve de hazırladım. Sürpriz.
Aa!
Ama ben ne diyeyim? Şimdi son yap diyelim.
Ay çok güzel olmuş anne.
Hadi yiyelim.
Hadi yiyin bakalım.
Bu, bu ne?
Hadi. Elma, şeftali, erik, kivi.
Ben bunu yiyeceğim.
Hı hı.
Hadi.
Hepsinden yiyebilirsiniz. Size hazırladım.
Başka yok. Yoksa çok şişman oluyoruz.
<laughs>
Tamam mı?
Benim size.
Yoksa çok şişko oluyor.
Evet. Kızlar.
Ee, ben eşya mıyım?
Em, hayır.
Hayır.
Ee, ben e, hayvan mıyım?
Hayır.
Hayır.
Ben e, meyve miyim?
Hayır.
Hayır.
Ee, yiyecek bir şey miyim?
Hayır, hayır.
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 Oh, o zaman me
Şımarık.
Sen şımarık anne.
<laughs> Nasıl güzel kek yapıyorsunuz siz? Hmm, Lia nasıl güzel gözüktü o.
Ik ga uitpakken.
Hmm. Oh, lekker.
Ja, mag je niet eten. Dat is alleen voor ons.
Ah.
Değil mi? Bir de overgenomen sen geldiğinde mag je niet.
Evet.
De, değil mi?
<laughs> Lia, yavaş kız ama.
Evet. <laughs> Ja. Ne yaptın ya?
<laughs>
Bak ben
Arkadaşlar annemden çıktım. Şimdi Lena'dan, Li, e, aman Lena diyorum hep. Lia'dan Alya'yı kandırdık. Onlar oynuyordu, kurabiye falan yapıyorlardı. Onları kandırdık da şeye geldik arkadaşlar. Dedik şöyle bir Vibra'ya falan bakalım. Ama bu sefer ben gelmeyecektim. Mam sen gelmek istedin.
Evet, bu sefer de ben geldim.
Normalde annemle gelemiyorum. Alya şey e, izin vermiyor. Şimdi Lia'dan oynuyor diye hemen kaçtık. Babama bıraktık. Şöyle bir dolanak dedik buralarda. Vibra. Annem burada bir tane mağaza var. Giyim mağazası. Oraya bakalım. Orada da ucuzluk varmış mam.
Hmm.
Ay tam bizim <laughs> sevdiğimiz.
Evet.
Ay bakalım. Şöyle şuraya bakacağız arkadaşlar. Yüzde yetmiş diyor ya. Şöyle. Yüzde altmış. elli eurodan.
elli eurodan yüzde altmış gerisi.
Ana burada marka da mı varmış mam? Ben bilmiyordum burayı.
Hmm.
Burada ucuzluk varmış. Bunların fiyatları nerede yazıyor acaba? Yine de bayağı ucuzluk var.
De maat.
Esler. Bakalım. Şu gömlek de güzelmiş. Ama benim bedenim değil. Ha L, burası L'miş. Bayağı da güzel şeyler var. Şöyle bir kazak.
Arkadaşlar Wibra'dan böyle evdeki vazoma gül aldım. Aklımda bir fikir var. Bakalım onu bir deneyeceğim. Bakın bunlar hep bir euroya düşmüş. Şallar, şapkalar. Şuradan böyle birkaç tane gül seçtim. Şöyle. Anne sen bakıyor musun? Neye bakıyorsun? Annem bir şey yaptıydı. Bir ara ben de yapıyordum. Şöyle bir iki üç euroya falan. Ne kadardı paket anne?
Üç.
üç euroya şöyle ekmek paketi alıyorsun. Ondan sonra e, gidip e, mağazadan alıyorsun. Bayağı oluyor. Böyle bir geçen sene falan ben de bayağı böyle birkaç tane paket aldıydım. Çok güzel oluyor. Bazen böyle bir sürpriz gibi oluyor.
Ama önceden ısmarlıyorum kızım, öyle söyle.
He?
Önceden ısmarlıyorum.
Tabii canım, önceden şeyi var, app'i var. Böyle telefondan giriyorsun, bakıyorsun ne var ne yok. Ona göre işte e, siparişini veriyorsun. Ya aynı gün ya ertesi gün artık kalan ekmekleri ya da o gün satılmayan ekmekleri falan öyle ucuza veriyorlar günün sonunda. Annem de öyle almış. Bayağı da ekmek çıkmış değil mi anne?
Ya bayağı e, belki sekiz tane, hani tam tüm sayarsan sekiz kesin.
Bayağı çok işte.
Bir de iki zak bolletjes.
sekiz ekmek üç euroya.
Yani
Bolletjes şu yuvarlak ekmeklerden.
bolletjes. Ya var. Yani kesin sekiz var yani.
Ya bayağı çıkıyor o zaman da.
Hmm. Hep değişik yarım yarımlı da birkaç tane.
Mam şöyle gel de bir kapak resmi alalım hadi yanıma. Baba sen de şu tarafıma gel.
Ne tarafına geleyim ben arkana?
Sen şuraya gel, annem de şuraya gelsin. Kapak resmi alalım bir tane. Az arkaya gel, çok <laughs> öne geldin.
Göbüşün çok çıktı.
Tamam. Gülün. Tamam, aldım resmi. <laughs> İşte böyle arkadaşlar, biz de şimdi yemeğimizi falan yiyeceğiz. Ondan sonra ben Lia'yı geri anneanneme götüreceğim.
Bunu havalandırmayı açsan iyi olur.
Lia bu arada e, anneannemde kalıyor.
Gene her yer yaktın gene ya. Bak
Bilge'nin şeyinden ben
Ay valla.
Lia anneannemde kalıyor. Ee, cumartesi Amsterdam'a geçeceğiz.
Kıs onu kıs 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 şuraya kıs arkadakini.
Teyzemin e, kızların doğum günü var. O zaman geri Lia'yı da götüreceğiz.
Onu kapattım ben.
İşte böyle. Ben de anneanneme, e, anneanneme e, işte uğramadım bugün.
Onu da kapat.
Lia'yı aldım çıktım. Şimdi dönüşte geri bırakacağım. Anneannemi aradık, gel burada yemek yiyelim diye. Anneannem de hava soğuk, dışarı çıkmayayım dedi. İşte böyle.
Önce şeyi de çek direkt camı bak nasıl boyadılar. Göster.
Evet, camı da kızlar bayağı boyadı. Lambayı aç bak.
Ya ben kazandım.
Oo. <laughs> Kamerada iyi gözüküyor mu? Gözüküyor da. Bayağı burada bir boyama yaptı. Lia nasıl güzel yaptın. Bebiş. Moyun.
Ama onu anne o nasıl çıkacak?
Onu şey oma silebiliyor. Bezle silince çıkıyor geri annem.
Yani oğlum sen, sen kölesin ya.
Ya.
Yani onları sonra temizleyeceksin.
Hayır o şuradaki fingerını değiştirsem de çok güzel oldu.
Ha, oh, soğanla kipvinger, dat is lekker.
O soğan çok sağlıklı değil mi kızım? Dede, dede de hep soğan yiyor.
Ama bana acı.
Ama küçük küçük ısıracaksın dedeciğim.
Hı hı. Ben acıya biraz daha
Öyle güzel mi oluyor?
Arkadaşlar şöyle son olarak size bunu göstermek istedim. Bu çiçeklerim şuradaki vazomun içindeydi. Şimdi bu çiçekleri buna aldım. Sizce burası nasıl oldu? Bu vazoya boş duruyordu masada. Ee, şimdi de arkadaşlar dün Vibra'dan şeyi aldım. Bakın şöyle şu gülleri aldım. Bu güller bunun içine oldu mu? Düzenlemem lazım. Şimdilik böyle bir koydum. Bence çok güzel oldu bu güller bunun içine. Şöyle güzelce e, yuvarlak bir buket yaparsam. Böyle ne diyorsunuz arkadaşlar? Dedim videomu kapatmadan önce ilk size de bunu böyle göstermek istedim. Bence hoşuma gitti. Bu vazom da hep böyle boş kaldı diye üzülüyordum. Dedim şimdi bunları bunun içine koydum. O güller de burada sanki oraya biraz renk vermiş gibi duruyor. Bilemedim arkadaşlar, siz söyleyin. Siz beğendiniz mi beğenmediniz mi? Ona göre bana yorumlara yazabilir misiniz? Ee, videomu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Bir sonraki videoda e, görüşelim. Videomuzu beğenin, yorum yapın. Bir de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bize destek olun, abone olun.